Konuşarak Öğren İngilizce eğitimlerine hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerden gelen yorumlar neticesinde Stranger Things dizisinin bir sahnesini inceleyeceğiz. Video boyunca birçok İngilizce konuyu görecek ve örnek cümlelerle pekiştireceğiz. Şimdi bu eğitim videosu boyunca karşınıza çıkacak kelimelere bakalım. Videoyu durdurup inceleyebilirsiniz. Videonun en sonunda on soruluk bir quiz sizi bekliyor olacak. Hadi başlayalım.
Our friend has superpowers, and she squeezed your tiny bladder with her mind.
Shut up! I think I should save Toothless here a trip to the dentist. Help him lose the rest of his baby teeth. Let him go! Let him go! I'll let him go. Sure.
İlk önce cümleyi inceleyelim, ardından açıklayalım. I think, bence ya da sanırım, I should save, kurtarmalıyım. Kimi? Toothless here. Buradaki dişsizi ya da bu dişsizi neyden? A trip to the dentist. Buradaki trip normalde yolculuk gibi bir anlama gelse de dişçiye gitmekten kurtarmalıyım. Yani toparlayalım. Sanırım bu dişsizi dişçiye gitmekten kurtarmalıyım şeklinde çevirebiliriz. Bu cümleyle ilişkili olarak should ifadesinin ne olduğunu ve nerelerde kullanıldığını bir hatırlayalım. Öncelikle should, tavsiye vermek, yapmalısın, etmelisin gibi anlamlarda kullanılıyordu. Cümle yapısı çok basit. Should'dan sonra doğrudan sade haliyle bir fiil getirip kullanabilirsiniz. Olumsuz hali içinse should not ya da shouldn't ve yine fiilin sade hali kullanılır. Şimdi gelin bir de hangi durumlarda kullanılıyor onlara bakalım. Birinci ve en yaygın kullanımı olarak advice, yani tavsiye verirken, öneri verirken kullanılır. Bir örnekte bunu görelim. You shouldn't worry about the money. Para için endişelenmemelisin. I'll help you. Sana yardım edeceğim. Gördüğünüz gibi bir tavsiye söz konusu. İkinci olarak obligation, yani zorunluluk bildiren durumlarda da kullanılabilir. Örneğe bakalım. You should be wearing your seatbelt. Emniyet kemerini takıyor olman gerek, takıyor olman lazım. Üçüncü olarak expectation, yani beklentinin olduğu, beklenti olan durumlarda kullanılabilir. Örneğe bakalım. Are you ready? Hazır mısın? The train should be here soon. Tren yakında burada olur, olması gerekir. Yine bir beklenti var gördüğünüz gibi.
Dördüncü olarak conditional, yani koşullu durumlarda kullanılabilir. Örneğe bakalım. If I were you, eğer senin yerinde olsaydım, I should complain to the manager. Müdüre şikayet ederdim. Bu örnekte görülen should ifadesinin yerine would ifadesi de kullanılabilirdi. Fakat özellikle İngiliz İngilizcesinde bu kullanım geçtiği için bunu da size paylaşmak istedim. Ve son olarak should better ifadesine bakalım. Should'un yanına better'ı eklediğiniz zaman verdiği anlamı biraz daha güçlendirir. Ne demek istiyorum bir örnekte görelim. We should better stay inside. İçeride kalsak daha iyi olur. In such bad weather. Böylesine kötü bir havada içeride kalsak bizim için çok çok daha iyi olur gibi bir anlam çıkıyor.
I'll cut him right now. All right, just hold on. Hold on.
Mike, don't do it. I don't need my baby teeth, Mike. Mike, seriously, don't!
I don't need, ihtiyacım yok ya da bana lazım değil. My baby teeth, süt dişlerim bana lazım değil şeklinde çevirebiliriz. Bu cümleyle ilişkili olarak iki tane öğeye bakacağız. Birinci olarak need'in nasıl kullanıldığını bir hatırlayalım. Need anlam olarak ihtiyacı olmak, lazım olmak, gerekmek gibi anlamlarda kullanılır. Need cümle yapısı olarak kendisinden sonra doğrudan bir isim alabilir veya bir fiil gelecekse araya to eklenmesi gerekir. Need ifadesi doğrudan simple present tense yani geniş zamanda kullanıldığı için I, you, we, they öznelerinden sonra need sade haliyle kullanılır ve olumsuz yapmak istersek don't need şeklinde kullanmamız gerekir. Aynı şekilde he, she, it öznelerinde kullanacaksak eğer s takısını biliyorsunuz, bu geniş zamanın kuralıdır. S takısını ekleriz, needs olur ve olumsuz hali de doesn't need şeklinde kullanılır. Gelin bunları birer örnekte daha iyi görelim. You need to put some air. Hava koyman lazım, hava basman lazım. Neye? In the tires. Lastiklere hava basman gerekir şeklinde kullanılır. Bir tane de olumsuz cümle yapısını görelim. The garden doesn't need watering. Bahçenin sulanmaya ihtiyacı yok. 'Cause it rained last night. Dün akşam yağmur yağdığı için bahçenin sulanmaya ihtiyacı yok.
Buraya kadar her şey anlaşıldıysa bir de şu baby teeth ifadesini inceleyelim. Şimdi burada gördüğünüz teeth ifadesi İngilizce'deki irregular plurals, yani düzensiz olan çoğul isimlerdendir. Ne demek bu? İngilizce'de bir ismi çoğul yapmak için genel kural sonuna s ekliyorduk, değil mi? Apple, apples, table, tables gibi. Fakat bazı kelimeler doğrudan yeni bir kelimeye dönüşüyor ve bu dönüştükleri kelime onların çoğul hali olarak biliniyor. Gelin bunların bazı yaygın kullanılanlarına bakalım. Ana cümlemizdeki örnekten gidelim. Tooth diş iken teeth dişler, foot ayakken feet ayaklar, person insan kişi iken people insanlar kişiler, child çocuk iken children çocuklar, man ve woman ifadesini sadece ortasındaki harfi A'ya çevirerek çoğul yapabilirsiniz. Yani erkekler ve kadınlar olarak kullanılır. Ve son olarak fish yani balık ifadesinin çoğulu yine aynıdır. Başına çok, az, biraz gibi ifadeler getirerek kullandığınız zaman onun çoğul olduğu anlaşılır.
Ah! She broke my arm. My arm!
Go.
Let's get out of here. Let's go.
Let's get out of here. Hadi uzayalım buradan, hadi kaçalım buradan gibi çevirebiliriz. Bu cümleyle ilişkili olarak collocations with get, yani get ile birlikte kullanıldığında bambaşka anlamlara gelen, yeni anlamlar kazanan ifadelere birlikte bakalım. Öncelikli olarak yukarıda gördüğümüz get out of somewhere ifadesinin sözlükteki tam anlamına bakalım. To escape oneself from a troublesome situation. Sıkıntılı bir durumdan birinin kaçması gibi çevriliyor. Get fiiliyle kullanılan onlarca böyle ifade var ama ben yaygın kullanılan beş tanesini sizler için seçtim. Gelin hızlıca onları bir inceleyelim. İlk olarak get a degree, yani mezun olmak anlamında kullanılır. Bir örnekte görelim. Her dream is to get a degree in computer science. Onun rüyası, onun hayali bilgisayar bilimlerinden mezun olmaktır. İkinci olarak get divorced, yani boşanmak, evliliği bitirmek anlamında kullanılır. Bir örnekte bakalım. They got divorced after six months of marriage.
Evliliklerinin altıncı ayından sonra boşandılar ya da ayrıldılar. Üçüncü olarak get drunk, sarhoş olmak anlamında kullanılır. Bir örnekte görelim. That sufferers from alcoholism, alkolizm ya da alkol bağımlısı olanlar, alkol hastası olanlar get drunk easily, kolayca sarhoş olurlar. Dördüncü olarak get a job, yani bir iş bulmak ya da işe girmek anlamlarında kullanılır. Bir örnekte görelim. He will get a job stocking shelves in a supermarket. Bir süpermarkette rafları stoklayıcı ya da düzenleyici olarak işe girecek. Ve son olarak get dressed, giyinmek anlamında kullanılır. Bir örnekte bakalım. Stop dilly-dallying and get dressed. Oyalanmayı bırak da giyin.
Let's go! Go! Yeah, that's right! You better run! She's our friend and she's crazy! You come back here and she'll kill you! You hear me? She'll kill you, you sons of bitches!
You better run. Koşsanız ya da kaçsanız iyi olur şeklinde çevirebiliriz. Bu cümleyle ilişkili olarak better ifadesinin kullanımlarına bakalım. Öncelikle bu ifade nereden geliyor bir onu hatırlayalım. Better aslında good yani iyi anlamındaki sıfatın comparative hali yani daha iyi anlamına gelen kelimesi. Bir de bunun süperlatif hali vardı, onu da hatırlayalım. Yani best, en iyi anlamında kullanılıyordu. Şimdi gelin better ifadesinin kullanım yerlerine bakalım. İlk olarak before verbs yani fiillerden önce gelebilir. Yukarıdaki ana cümlemizde kullanıldığı gibi. Başka bir örnekte bunu görelim. How can I better serve you? Size daha iyi nasıl hizmet edebilirim? İkinci olarak after verbs yani fiillerden sonra da kullanılabilir. Bir örnekte bakalım. This sofa feels better than our old one. Bu koltuk bizim önceki koltuğumuzdan daha rahat, daha iyi hissettiriyor. Üçüncü olarak with nouns yani isimlerle birlikte kullanılabilir. Bir örnekte görelim. We need to find a better solution. Daha iyi bir çözüm bulmamız gerekiyor, bulmamız lazım. Dördüncü olarak with adverbs yani zarflarla birlikte kullanılabilir.
She is feeling considerably better. Oldukça iyi, epey iyi hissediyor. After the surgery. Ameliyattan sonra kendisini oldukça epey iyi hissediyor gibi güçlendirici bir anlam vermiş. Ve son olarak better, had better ifadesiyle birlikte kullanılabilir. Ne demek bu? Aynen should anlamını veriyor. Videonun başında ilk gördüğümüz konuyu da hatırlarsanız. E, verdiği anlam aynı, cümle kuruluşu, cümle yapısı da aynı. Yani kendisinden sonra doğrudan sade haliyle fiil kullanmamız gerekiyor. Bir örnekte görelim. You had better brace yourself. Kendini hazırlamalısın, hazırlasan iyi olur bir tavsiye gibi. Ne için? For some bad news. Bazı kötü haberler için kendini hazırlamalısın şeklinde düşünebilirsiniz. Bu cümleyle birlikte eğitim videomuzun sonuna geldik. Şimdi quiz zamanı. Quiz'e geçmeden önce bu eğitim videosu boyunca gördüğünüz tüm konu, kelime ve detaylı konu anlatımları için videonun açıklamalar bölümünü kontrol edebilirsiniz. Eğer bu eğitim videosunu faydalı bulduysanız önceki yaptığımız içeriklere göz gezdirmenizi öneririm. İçerikleri seçerken sizlerden gelen yorumları dikkate alıyoruz. Bu yüzden bir sonraki eğitim videosunda The Witcher dizisinden mi yoksa Black Mirror dizisinden mi bir bölüm görmek isterseniz lütfen yorum olarak yazın. Son olarak bu eğitimleri hazırlamak için büyük emek ve vakit harcıyoruz. Eğer bizleri daha fazla video üretmeye teşvik etmek isterseniz bu videoyu beğenebilir, yorum yapabilir ve kanalımızı takip edebilirsiniz. Şimdi quiz zamanı. Toplam on soru ve her soru için on beş saniyeniz olacak. Başarılar dilerim.